Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Belediye Binası on beşin gerçekten en güçlü ve en zevkli ordularından bir tanesini göstermeye çalışacağım. Ee, ordu yaklaşık bir iki gündür kullanıyorum. Hani Belediye Binası on beş olmama rağmen neredeyse Belediye Binası on altı max köyleri bile bu orduyla fullleyebiliyorum. Petlerim, ordu kamplarım basılmamış olmasına rağmen. Hatta sizlere şöyle bir örnek gösterebilirim isterseniz. Şimdi hayvan barınağını bir göremedim ama neyse, çok önemli değil. Benim kralımda halen anka kuşumuz yok. Ee, onun haricinde evet şuradaymış. Şunu şöyle bir alacağım. Bakın. Ee, kazıcım bir seviye. Sadece tek boynuzlu atımızın şif-, e, on seviye olduğunu gösterebilirim sizlere. Bunun haricinde koca öküz Belediye Binası on altıda çok fazla işe yaramıyor. Her türlü anka kuşunun kesinlikle açılması gerekiyor. Ee, dediğim gibi ben yavaş yavaş açmaya çalışacağım onu. Onun haricinde isterseniz sizlere bir orduyu göstereyim. Ordumuzun, e, gerçekten çok fazla işe yaradığını birazdan göreceksiniz. Hani dediğim gibi sizlere Belediye Binası on altı köye saldırarak, e, orduyu göstermeye çalışacağım. Bunun haricinde, e, zaten ordunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz oradan çok rahat bir şekilde bu orduyu alabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun haricinde de biliyorsunuz bizim bir sponsorluğumuz var. Hani onu da bir araya sıkıştırayım isterseniz. Altın bileti iki yüz yirmi liraya, e, açıklama kısmına bıraktığım linkten girip alabilirsiniz. Hani çok da uğraşmanıza gerek yok. Çok basit bir işlem. E, bunun zaten daha önce videosunu çekmiştim. İsterseniz oradan, e, açıklama kısmına bırakacağım. Hani oradan da girip nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde, e, sizlere sadece hani saldırıları göstereceğim zaten de. Yani bakın. Her girdiğimde böyle üç yıldız alıp alıp çıkıyorum. iki ordu kullanıyorum. İkisi de çok fazla işe yarıyor. Bunun haricinde hemen sizlere şunu da göstereceğim ben. En son şöyle. Dün, e, klan savaşında rakibin birincisine saldırmıştım. Belediye Binası on beş hesabımla. Şöyle bir bakalım. E, yani tekrar demeyeceğim. Şuradan göstereceğim sizlere. Birinci oyun tekrarı. Hani zaten rakibin köyünü bir görün. Zaten diyeceksiniz abi sen Belediye Binası on beş hesapla buraya nasıl saldırdın? Hani zaten görüyorsunuz kahramanlarımızın petleri falan düşük. Kahramanlarımız düşük seviyede. E, halen yeni aldığımız birliği yükseltemedim. Hani onu da basmam gerekiyor. Çok fazla işe yarıyor. Ee, izleyelim ya isterseniz hızlı bir şekilde. İlk amacı size anlatayım isterseniz. Zaten birazdan canlı saldırı yaptığımda bunu çok anlatmaya gereği duymayacağım. Onu sizlere söylemiş olayım. Bir tane yeni gelen birlik tek başına koruyucuyu tutabiliyor. Ee, onun haricinde her türlü alev fırlatıcıyla temizlik yapmanız gerekecek. Aynı şekilde koruyucuyla biraz temizlik yapmanız gerekecek. Kralı tek başına bir yerden atmanız gerekiyor. Çünkü k-, kral tek başına, e, gittiği taraftan, gittiği bölgeden temizlik yapabiliyor. Bunun haricinde temizlik yaptığınız, e, köşelerin ortasından tüm orduyu atmanız gerekiyor. Eğer koruyucunuzun şifa, e, gerek yok ya. Şifa özelliği Yüksek seviye varsa onu kullan diyecektim ama şu anki birlikler zaten çok fazla orduyu hayata tutuyor. O yüzden ona çok bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben bu köyü niye fullleyemedim sizlere onu da söyleyeyim isterseniz. Normalde alev fırlatıcımızın buradaki belediye binasını bir şekilde hayatta değil de aktif etmesi gerekiyordu. Sanırım aktif etmemişti ya da diğer saldırıydı, çok hatırlamıyorum. Hiç önemli değil. Burada ordumuzun maalesef <laughs> e, belediye binasının merkezine girdiğini göreceksiniz. Burada hiçbir şey yapamıyordu. Direkt burada eriyorlar. Eee Kraliçemiz halen hayatta. Sağ üst taraftan bayağı bir temizlik yapıyor. Orman binicilerimiz hayatta. Bunu belediye binası on altıda da kullanacağım ben. Videosunu çekeceğim. Oradan da e, isterseniz bu orduyu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde çok da böyle ekstra bir şey dememe gerek yok. Söylememe gerek yok. Şöyle hemen üç x dört x'i bir alalım. Yani dediğim gibi bir işte kahramanlarımızın seviyesi biraz daha yüksek olsa belki burayı da üç yıldız yapabilirdik ama maalesef görüyorsunuz hani bir tık e, hem kahramanlardan hem de petlerden kaybediyoruz diye düşünüyorum ben. Şimdi bunun haricinde hemen şöyle bir fullediğim diğer bir köye bakalım. Rakibimiz belediye binası on altı. Tamamen max bir köy. Ee, kahramanlar bitmiş. Seken topu bitmiş. Çoklu okçu kulelerini alıp bitirmiş. İnşaatçı kulübeleri, monolit, belediye binası, yani her şeyi neredeyse belediye binası on altı max seviyede. Kahramanlarına zaten bir şey demiyorum. Kahramanları zaten bitmiş. Şimdi saldırıyı göreceksiniz. Yine kralla bir yerden temizlik yapıyoruz. Alev fırlatıcıyla aynı şekilde bir yerden temizlik yapıyoruz. Barbarlarla gideceğimiz kenar, kenarın veya köşenin, bakın gireceğimiz kenarın veya köşenin ee, yolunu açmamız gerekiyor. Bakın şimdi sö-, göstereceğim sizlere. Şimdi benim buradaki amacım şuydu. Kralla şurayı temizlerim. Kartal topunu ve çevresini alev fırlatıcıyla alırım. Sol köşeden, ee, orduyu atarım. Ordu buradan dümdüz bir şekilde gider. üç yıldız alırım. Aklımda böyle bir plan vardı. Bakın şu an göreceksiniz. Zaten koruyucumuza herhangi bir bina vurmadığı için, herhangi bir savunma binası vuramadığı için koruyucumuz zaten tek başına elli beş seviye ve öfkeli şekilde temizlik yapabiliyor. Bunun haricinde çok da zaman kaybını, e, görmek istemediğim için hemen alt taraftan orman binicilerini, arkasına valkürleri, arkasına koruyucuyu, şifacıyı, her şeyi atıyoruz. Tabii ki yeni gelen şifacı birliğinin de adını unuttum ama birazdan bakacağım adına. Şimdi barbarlar dışarıdan temizlik yapıyor, ordumuz dışarıya kaymasın diye. Orman binicilerimiz dışarıda çok fazla savunma binası olmadığı için merkeze doğru girecekler. Merkezdeki binaları şu an göreceksiniz, çok rahat bir şekilde almayı başaracaklar. Koruyucumuzun özelliğini güzel şekilde basamadım bence. Biraz daha beklemem gerekiyordu. Ama sorun değil. Ee, öfkeyle zaten Valkürler rakibin kraliçesini, belediye binasını tekleyecek. İşte dediğim gibi burada da tek sıkıntımız belediye binasından çıkan zehir. Burada koruyucuyu biraz daha saklayabilseydim muhtemelen şu an oradaki Valkürlerimiz de hayatta kalacaktı ve ölmeyecekti. Ama sorun değil. Ee, şu an Kraliyet şampiyonumuz üst taraftan tek başına temizlik yapmaya devam ediyor. Kraliçemiz alt taraftan tek başına yoluna devam ediyor. Ee, şifacılarımızdan çıkan ayılar da <laughs> rakibin savunma binalarına gidip rakibin savunma binalarını güzel şekilde düşürmeyi başarıyorlar arkadaşlar. Bunun haricinde zaten bize çok bir sıkıntı çıkartacak bir şey kalmıyor. Halen kraliçemizin özelliği burada duruyor. Alev fırlatıcımızın daha, e, daha doğrusu klan kalemiz bile daha çıkmadı. Şöyle hemen başlatırsam, iki x'e alırsam daha doğrusu, rakibi çok rahat bir şekilde fulllediğimizi görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra da çok uzatmak istemiyorum. Zaten burayı fulllediğimizi varsayalım. Ee, şimdi isterseniz hemen ilk saldırıya geçeyim. Sizlere canlı bir saldırı yapıp ordunun ne kadar güçlü olduğunu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz ilk saldırımızı buraya yapalım. Aslında benim ikinci sizin ilk izleyeceğiniz saldırı olabilir. Çünkü az önce bir köye saldırdım. Maalesef şu süreye geçirdiğim için üç yıldız alamadım. yüzde doksan sekizde kaldım. Şimdi hemen şöyle bir tane barbar. Şöyle bir okçu buna. Bir okçu da şöyle bırakırsam oradaki her türlü tanklayacaktır. Bakalım, bir tane vurdun. Bir tane şunu atalım. Tamam, çok önemli değil bir tane vurması. Şimdi süremiz gidiyor. Ben kral nereden atabilirim? Onu bir düşünmem gerekiyor. Şunu bir temizleyeyim. Kralı şuradan atacağım. Bir tane de önden şöyle kralı tanklaması için şöyle atacağım. Kral, yani kral burayı temizleyecektir bayağı. Öyle düşünüyorum. Süremiz şu anlık yeterli. Süreden şu anlık herhangi bir korkum yok. Geçen saldırı gibi. Şuradan saldıracağım. Sol taraf bakın şurayı var ya. Dev eldiveni ve öfkeli kral tek başına bakın nasıl temizleyecek şimdi izleyin. Hatta daha da fazla beklemek istemiyorum. Rakibin klan kalesinde bir kontrol edelim. Klan kalesi boşmuş. Hiç önemli değil. İşte burada normalde bizde her türlü adını siz söyleyin anka kuşun olması gerekiyor. Ama anka kuşumuz maalesef ki yok arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok ona. Daha fazla bekleme gerek yok. Şuradan hemen saldırıya başlayacağım. Koruyucu, çırak, şöyle şifacıları buradan atacağım ve valkürleri buradan yapıştıracağım. Şimdi elimizde halen öfke büyülerimiz mevcut. Bir tane öfke büyüsünü buraya bırakacağım. Süremiz şu an yeterli. Geçen saldırıda şu an daha orduyu atmayı bırak. Şu an ben daha kral yeni atmıştım. Yani kral değil de e, orman binicilerini diyeyim. Hani daha yeni yeni saldırıya başlıyordum. Şimdi koruyucunun özelliğini burada kullanacağım. İkinci öfke büyüsünü şöyle yapıştıracağım. Kraliyet şampiyonu şuradan bırakacağım. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben B-, şu an belediye binasının düşmesini istemiyorum mesela. Niye? Çünkü belediye binası şu an orada düşerse bize baya bir sorun çıkartacak. Şöyle bir... Ha, kral bizim tabi tilkimiz yok değil mi? Şurayı bir donduralım.
Alt taraftan sorun yaşamam. Daha bizim klan kalemiz yeni çıkmaya başladı. Yani saldırıyı ne kadar hızlı bir şekilde yaparsanız o kadar güzel şekilde üç yıldız alırsınız. Bu arada bir şey değil mi? Bizim e, Druid miydi, Druid miydi ne? Onlar öldü ya. Yani onlardan da bayağı bir ayı geliyor. O ayılar da çok vuruyor arkadaşlar ya. Ben size onu da söylemiş olayım. Bakın daha öfke büyüsünü kullanmadım. Şu an biz on beşiz sözde. Hani on beşiz işte petlerimiz falan yok. Seviyelerimiz çok iyi değil ama on altı max köyü fullüyoruz. Nasıl oluyor? Arkadaşlar oyun çok basit. Oyunun yetkilileri. Hani bunu söyleyeceğim ama yani yanlış anlayan da anlasın. Çok da önemli değil benim için. Oyunu bitirmek için elinden geleni yapıyorlar. Herkesin her saldırıda üç yıldız aldığı bir e, mentalite bence olamaz. Hani öyle bir mantık bence olamaz ve saçma bir mantık. Başta orman binicisinin kalkması gerekiyor. Kaldırmıyorlar. Yapacağımız bir şey yok. Yani hani siz de şunu söyleyeyim ben size. Ee, yani nasıl desem bilmiyorum ama abi ben üç yıldız alamıyorum diyorsunuz ya. İşte sizin bence bu hatanızdır. Yani yanlış yerden giriyorsunuzdur ya da yanlış orduları kullanıyorsunuzdur. Ben bu kadar videoyu size boşuna çekmiyorum bence. Hani bu orduları birkaç defa deneyin. Şöyle en azından hani bir ya bir hafta boyunca orduyu deneyin. Bakıyorsunuz olmuyor, deyin ki abi ben yapamıyorum ve olmuyor. Farklı ordu gösteririm size. Ama bu ordular gerçekten oyunun en güçlü orduları. Aklınızda bulunsun. Daha fazla uzatmak istemiyorum. İsterseniz hemen bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz bir sonraki saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz Belediye Binası on altı ve neredeyse tamamen max bir köye benziyor. O yüzden bu köye saldırmak istiyorum. Şimdi şöyle iki tane barbar atarsam burayı alamam. Hmm. Maalesef süreden kaybedecek gibi geliyor ya. Şunu sağdan bıraksam. Bir barbar daha bıraksam. Tamam. Bir barbar alıyormuş onu. Şimdi ee, şuraya bir tane okçu bırakacağım. Rakibin büyük kulesi aktif olsun diye. Rakibin kraliçesinin olduğu taraftan saldırmayı planlıyorum. Kralı şuradan bırakacağım. Kral buradan temizlik yapacaktır. Uzayıp gidecektir zaten sonra yoluna. Bakalım. Aslında bir tane deprem büyüsü de bu orduda iş yapar gibi geliyor ya. Bilemedim ama. Dur bakalım ya. Atalım kralı şuradan. Şunu da bir almak için bir tane barbar bıraksam rakibin kraliçesi görmez. Alamayız ama. İki tane her türlü şart buraya. Adamsın. Şimdi daha fazla beklenmeye gerek yok. Şuradan saldırıya başlayacağım. Çünkü bu saldırıda süre gerçekten aşırı derecede önemli. Haberiniz olsun. Şöyle kralın özelliğini burada kullanmak zorundayım. Şöyle ilk öfke büyüsünü girişe atacağım. Hatta ben kralı da çok kaybetmek istemiyorum aslında. Belki druidler, yalnız bir şey değil mi? Druidler gerçekten çok sağlam tutuyor. Rakibin klan kalesi dolu çıktı. Hiç önemli değil. Hemen şöyle bir zehir büyüsünü yapıştırırsak balonlar orada bir ölecektir diye tahmin ediyorum.
Ee, belediye binasını alev fırlatıcımız güzel şekilde aldı. Merkezdeyiz şu an. Merkezden ne yapacağız? Ne tarafa gideceğiz bilemedim. Oraya bir dondurma büyüsü atarsam güzel olur. Çok da iyi atamadım dondurma büyüsünü. Şu an ne yapacağıma karar veremedim. Ben bir şey diyeyim mi? Ben şurayı bir kapatayım. Ordum buradan yukarıya gitsin. Burada bizim çok bir işimiz yok. Hatta zaten rakibin kralını bizim kraliçemiz alacaktır diye tahmin ediyorum. Şuraya bir tane iskelet büyümüz vardı. Onu atacağım. Şöyle barbar da yanlış attım. Abi ben bilgisayarla saldırınca niye kolsuzlaşıyorum ya? Ben normalde bu kadar yanlış atmam. Hani normalde düzgün kullanırım ama şu an çok yanlış atıyorum her şeyi. Bakın oradaki bir tane inşaatçı kulübesi yüzünden şu an birkaç tane bina düşmeyecek ve sürede sorun yaşayacağım. Öyle hissediyorum. Ben şurada kraliçenin özelliğini bir kullanayım. Bu sefer de kraliyetime döndü ya. Sen çok değişik bir varlıksın. Olsun. Daha fazla beklemeyeceğim. Şimdi kraliçemiz orada temizlik yapacaktır. Kraliyet şampiyon özelliğini kullanmam gerekiyor. Ee, şuraya öfke büyüsünü yapıştıracağım. Hızlı olmamız gerekiyor çünkü. Sanki bir şey diyeyim mi? Bu saldırıda süreden kalmayacağım ya. Hani bir saldırıda kalmıştık. Bu süreden de saldır bu saldırıda da süreden kalmam diye tahmin ediyorum. Ee, ordumuz bence güzel şekilde iş yaptı. Rakibin klan kalesi doluydu. Belediye binası on altı bir köye saldırdık. Yine ve yine yine. Yani hatta bir şey diyeyim mi ya? Ben isterseniz son olarak bir belediye binası on beş max köy bulayım. Hani bazı arkadaşlarımız şey diyebilir. Abi belediye binası on altı on beşten daha kolay. <laughs> Ya bilmiyorum. Çok e, farklı arkadaşlarımız yorum yapabiliyor bazen. O yüzden isterseniz ben bir son olarak saldırı yapıp, daha doğrusu son bir saldırı yapıp videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz şu an yapacağımız en zor şeyi yapalım ve belediye binası on beş bir köye saldıralım. Bayağı bir zorlanacağımızı düşünüyorum. Çok zor çünkü belediye binası on beşte on beş bir köyü fulllemek. Ama yapacağımız bir şey yok. Yapmak zorundayız. Alır mısınız siz o rakibin? Bir düşüneceğim. Bir tane daha atmamı istiyorsanız atarım. Gerek yokmuş. Hemen şuradan alev fırlatıcıyı bırak bırakacağım. Buradan bıraksam iyi olur. Şimdi rakibin ee, düşünmem gerekiyor hızlı bir şekilde. Belediye binasını her türlü alev fırlatıcıyla almam gerekiyor. Ama şuradaki havan bana biraz sorun çıkartabilir diye tahmin ediyorum. O havanı nasıl imha ederim? Kralı şuradan bırakacağım. Kral şöyle gitsin. Kralı içeriye sokmaya çalışacağım. Kralın içeriye girebilmesi için benim şuradan biraz temizlik yapmam gerekiyor. Zaten Valkür sayısı biraz fazla. Şu an kıracak mısın onu? O havanı alır mısın? Sen var ya adamsın. Çok iyisin. Şimdi çok da fazla böyle beklememe, uzatmama gerek yok diye tahmin ediyorum. Biraz bir nebze olsun elimde barbar bulundurabileyim ya. Barbarları çok hızlı sanki atıyorum gibime geliyor ama bakalım. Şimdi o duvarlar kırılsın. Şöyle yapacağım. Şöyle, evet işte. İşte o korktuğum şey. Şuraya mecburen dondurma büyüsü atmak zorundayım. Hatta oraya bir tane daha dondurma büyüsü atacağım. Gerek kalmadı. on numara beş yıldız. Belediye binası düşecek. Belediye binasından herhangi bir şekilde korkum yok. Koruyucunun özelliğini şu an kullanabilirim. Rakibin yine klan kalesi dolu çıktı. Sorun mu? Hiç değil. Kraliçemiz oraya alacak mı?
Kraliçem, şu an tamamen senin yapacağın hareketlere bağlıyım. Şöyle ben şu an burayı bir sevmedim. O yüzden burayı bir sarmaşık büyüsüyle kapatmak istiyorum. Yani kendi keyfim. Belediye binası zaten her türlü düşecektir. Süremiz her türlü yetecektir. Elimizde iki tane dondurma büyüsü değil, iki tane öfke büyüsü, iki tane dondurma büyüsü ve bir tane iskelet büyüsü var. Acaba büyüleri kullanmadan üç yıldız alma challenge mi yapsam? Siz ne diyorsunuz bu duruma? Hadi lan, kullanmayacağım. Gel bakayım. Bakın. Klan kalesi dolu. Belediye binası on beş, neredeyse max bir köyü. Şöyle öfke büyüsünü şöyle atacağım. Acaba kullansam mı? Şaka yapıyorum, tabii ki kullanmayacağım. Dondurma büyülerini şöyle atacağım. İskelet büyüsünü şöyle, öfke büyüsünü de şöyle atacağım. Ve son olarak şuradaki bir tane okçumuzu da rastgele atarak belediye binası on beş bir köyle belediye binası on beş bir köyü çok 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 rahat bir şekilde fulllediğimizi sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, şu ana kadarki izlediğiniz bütün belediye binası en güçlü ordu videolarını unutun. Şu an ve bundan sonra belediye binası on beşin en güçlü ordusu budur. Aklınızda bulunmuş olsun. Hatta sizin için klan kalemi şu şekilde doldurup orduyu da sizlere son kez şöyle göstereceğim. Ordumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Eğer yapabilirsem, bir internet sorunu olmazsa yarın sizlere belediye binası on üç, on dört, on beş, e, düzen videosu paylaşmaya çalışacağım. Lig savaşı öncesi bayağı bir işinize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. E, lig videolarını çekebileceğimi çok düşünmüyorum. Hani, e, internet izin verirse çekerim tabii ki ama çok da internetin izin vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde umarım, e, şu ana kadar videoyu izlemişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer olur da bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.